Jag heter Rana. Min pappa heter İsmet Özçelik och han kidnappades i Malaysia och deporterades till Turkiet i tjugohundrasjutton maj.
Şimdi bu kadar insan neden ısrarla tutuluyor? Bu kadar ağır hastalığına rağmen.
Anlatılmayacak seviyede imtihanlara kalıyorlarmış. Yani Allah yardımcıları olsun.
Sergi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten çok etkileyici imtihanlar var. Yani anlatılmayacak seviyede imtihanlara kalıyorlarmış. Yani Allah yardımcıları olsun.
Peki sanatın insan haklarına etkisini nasıl görüyorsun?
Ortaya sunmak iyi bir şey çünkü sanat üzerinden temsil etmesi insanların dikkatini daha çekebilir, yani daha etkileyici olabilir. Bundan dolayı iyi bir şey yani.
Ee, şimdi workshop yapacağız inşallah. Dörtlü gruplara ayrılıyoruz. Ee, en çok etkilendiğimiz bir resmi kendi aramızda, herkes kendi etkilendiği resmi grupta paylaşacak.
Verdiğimiz ama bir, birkaç isim var. Mesela Ayşe Özdoğan'dan çok örnek onun hikayesi son zamanlarda bayağı bir o şey, sosyal medyada sarsmış.
Gözlerinin böyle umutsuz bir şekilde böyle bir tarafa doğru kaymış olması, işte sinüs kanser olması, yüzündeki o morarık falan.
Seçtiğim isim benim şu amca var orada. Hepsi ayrı.
Maalesef Türkiye'de hasta olmak, tutuklulara yani biraz muamelede sınır tanımıyorlar. Zor. Hapiste kalmak, hapiste kalmak, hasta olmak çok zor.
Sanırım son yıllarda e, gözünü kaybetmiş.
Gözünü.
Bir, bir gözünü kaybetmiş, diğer gözü de e, iyi görmüyormuş.
Hı hı.
Öyle olmuş. O, bu o nedenden. Şimdi.
iki bin on yedide tutuklanmış. Yani beş sene.
Yani bazı şeyler o kadar tahrik edici ki insan konuşamıyor bile ya.
Evet, evet.
Bir, bir kadına, bir genç bir kıza yani yapılanlar tahminin ötesinde bir şey yani.
Arlet bu Natali Avazyan var ya, bir tweet atmış, demiş ki e, kendisinden olmayan bir topluluğun cenazesine dahi ayağa kalkan insanlar, yani e, onun arkasından giderken o duygu ve düşünceyi paylaşan insanlardan şimdi kendisinden olmayan insanlara e, cenaze arabası dahi vermeyen bir topluma nasıl evrildik diye e, hakikaten yarayı tabiri yerindeyse böyle neşter vurarak açmış.
Hmm, evet.
Aslında gerçekleri gözümüzün önüne koymuş.
Bu iktidar diyorsunuz, basını da bir terörist öldü diye bir ölünün arkasında hem de katledilmiş birisinin arkasında bunu diyebilen Akit gibi, yani bam yani gazete demiyorum, havuzun ötesinde e, böyle insanların arasında yaşamak da zor.
Evet.
Jag heter Rana. Min pappa heter İsmet Özçelik och han kidnappades i Malaysia och deporterades till Turkiet i tjugohundrasjutton maj. Efter han deporterades till Turkiet, Türkiye'den çıktık, Malezya'ya gittik. Ağustos, on yedi Ağustos'ta Malezya'daydık. Malezya'ya gittikten dört ay sonra iki bin on altı, on üç, on üç Aralık iki bin on altıda evimize göçmenlik ofisinden geldiğini söyleyen dört beş kişi babamı götürmek istediklerini söylediler. Nereye götüreceklerini söylemediler. Herhangi bir belge veya kimlik kartı belirtmediler. O yüzden biz de polisi aramak istediğimizi söyledik. E, polisi aradık. Sonrasında eve sivil polis geldi. Ardından üniformalı polisler de geldi. Polis geldikten sonra evimize aldık. Kimlik de gösterdikleri için e, bir sıkıntı olmadı. Pasaportunu istediler babamın.
Türkiye'ye gittikten sonra nerede olduğunu yine bilmiyorduk. Bir süre onun nerede olduğunu bulmayla uğraştık falan. Sonrasında Sincan cezaevinde kaldı. Ee, çok insani olmayan şartlarda sekiz kişilik koğuşta yaklaşık yirmi sekiz otuz kişi kaldılar. Babam ağır diyabet ve kalp hastası olmasına rağmen e, böyle bir koğuşa koydular. Sonrasında Denizli cezaevine, Denizli T tipi cezaevine gönderildi. E, iki bin on dokuz, on, iki bin yirmi yılında kalp krizi geçirdi içeride yazın. E, kalp krizi geçirmesine rağmen hastaneye götürülmedi. E, sonrasında cezaevine e, çok kez söyledik, aradık. Buna rağmen hiçbir şey yapılmadı. Aradan bir, bir sekiz dokuz ay, belki de bir sene geçti. Korona işte araya girdi falan filan. Sonrasında babamların koğuşunda korona çıktı. Babam korona oldu. Yine hastaneye götürülmedi. Ayrı bir koğuşa da almıyorlar. Yani diğer korona olanlarla aynı koğuşta kaldılar. Ee, ve kalp hastası bu insan. Sonrasında e, ilaçlarını vermediler iki üç ay. Ben on beş kez cezaevini aradım. E, her aradığımda tersliyorlar, telefonu açmıyorlar veya yani düzgün bir cevap alamadım. Babam altı kez dilekçe yazdı. Yazdığı dilekçelerin hiçbirisine cevap verilmedi. Sonrasında hastaneye götürdüler. Ee, bas, biz biraz baskı yaptıktan sonra. Hastaneye götürüldükten sonra ilaçları verilmeye başlandı. Ama sonrasında tekrar e, korona oldular. Şu an hala net bir bilgimiz yok. Durumu ne bilmiyoruz. Yaklaşık beş aydır e, karantinadalar. Karantinadan çıkabilmiş değiller. Karantina koğuşları da e, sıkıntılı. Yani başka e, korona olan insanlarla kalıyorsunuz ve girdiğiniz zaman görüşe çıkamıyorsunuz. Zaten açık görüşler yok. Bu şekilde bütün bu ihlallere rağmen e, hala tahliye edilmiyor kendisi. Yani e, hiçbir şekilde şu an hakkımızda arayamıyoruz bu konuda. E, kendisi ağır hasta, hastaneye bile götürmediler iki sene, üç sene boyunca.
Birleşmiş Milletler hiç devreye girdi mi?
Birleşmiş Milletler e, Türkiye'ye iki bin on dokuz yılında, on sekiz veya on, on sekiz, iki bin on sekiz yılında e, uyarı gönderdi. Yani eğer bu insanı yüz seksen gün içerisinde serbest bırakmazsanız sonrasında yargına, yargılanma ihtimaliniz var gibisinden. Ama e, Türkiye'de babamın e, mahkemede babamı yargılayan hakim şöyle bir cevap verdi. Birleşmiş Milletler'in benim ülkemdeki vatandaş üzerinde bir etkisi olamaz. Yani Birleşmiş Milletler benim bir Türk vatandaşına
Bunu bir daha söyleyebilir misin Serhat Hanım?
e, mahkemede babamı yargılayan hakim e, Birleşmiş Milletler'in bir Türk vatandaşı üzerine üzerinde karar veremeyeceğini söyledi. Yani e, Türk vatandaşına herhangi bir şekilde e, müdahale edemeyeceğini söyledi. Bu yüzden e, hatta şöyle de bir şey söylemiş, hani Birleşmiş Milletler kim, burası Türkiye gibisinden bir cevabı olmuş. O yüzden serbest bırakmayacaklarını söylediler. on seneyle e, yargıla, yargılıyorlardı. E, en son işte sekiz seneye düştü. Yargıtay cezanın bir kısmını bozdu.
Yani Birleşmiş Milletler... Ee, neden böyle bir sergi yaptık? Önce bunu e, kısaca da hem ifade etmek istedim. E, malumunuz şu an cezaevlerinde İnsan Hakları Derneği'nin yaptığı açıklamaya göre bin altı yüz dört kadar hasta tutuklu e, mahkum var, e, mahpus. Bunun altı yüz dördü çok ağır. İşlerinde bir kısmı çok ileri derecede kanser hastası kimseler. E, seslerini duyuracak hiç kimse yok. Az önce Rana bahsetti. Birleşmiş Milletler'in koruması altında olan insanlar dahi sesini duyuramıyor, ilgilenemiyor. E, şimdi öyle bir süreç yaşıyoruz. E, bütün dünyaca bilinen Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi e, siyasi figürler bilinmesine rağmen onlara dahi yeri geldiğinde onları tanımıyoruz diyebiliyorlar. Az önce de bahsetti Rana. Birleşmiş Milletler kararı bile bizi bağlamaz diyen, A İ H'min kararlarını bizi bağlamaz diyenler olduğu yerde buradan şunu anlıyoruz. Gerçekten ciddi bir ses verme, kamuoyu oluşturmaya ihtiyaç var. Çünkü ne mevcut yasalar ne de e, sosyolojik baskılar çok etkilemeyebiliyor. Onlara ancak böyle ses vermekle oluyor. Şimdi insanlar tabii ki bilmeyenlerin aklına şu gelebilir. Yani neden ısrarla bu kadar insan içeride tutuluyor? Şimdi bin altı yüz insandan biz buraya en fazla otuz kadarını e, çizebildik. E, alanın darlığı zamanımızı kısalttı. Öbür tarafta da hayatını kaybedenleri e, e, çizmiştik daha önceden. E, şimdi bu kadar insan neden ısrarla tutuluyor? Bu kadar ağır hastalığına rağmen insanların aklına şu gelebiliyordu. Belki bilemeyenler, İsveç'tekiler. Yani çok büyük suçlar işlemiş olabilirler ki o yüzden insanları salmıyorlar diyebilirler. Gördünüz değil mi? Özellikle gençler için bir örnek olacağını düşünüyorum. Yani insanlar şunu bekliyor. Israrla bu kadar tutulduğuna göre ya bir yerde çok büyük bir katliam yapmış olabilir ya da e, çok büyük e, olaylara sebep vermiş olabilir. Ama görüyoruz ki bir yere burs vermiş olmaları, bir eğitim kurumuna yardım etmiş olmaları, eğitime destek vermiş olmaları gibi e, unsurlar. İkinci unsur da yani insanlar şunu düşünüyor olabilir. Yahu yani belki de yasalar gereği hiçbir şekilde salamıyorlar diyebilirler. Burada da hem sergimizde bahsettik, hangi suçlara ne ceza verilir veya kimlere istisna tutulabilir. Girişte de zaten belirttik hangi yasalarda neler var diye.
E, yani bu e, ceza infaz yasasında <clears throat> beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı, orada e, daha on altıya altı en temel, yani ağır hastaların tedavisinin dışarıda yapılacağı belirtiliyor. Bununla ilgili daha bir sürü maddeleri zaten sıraladık. Ben şimdi burada sizi ben yormak istemiyorum. Veya Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci, üçüncü maddesinde yaşam hakkı ile ilgili veya insanların işkenceye giren, yani bu ağır hastalarla ilgili bunların tutulmasının insan hakkı ihlali olduğuna dair, bununla ilgili zaten Fransa kararı da mevcut olduğu için Mosel kararı, yani bu insanların içeride tutulması bir insanlığa karşı bir suç nevindendir. O yüzden de bırakılması gerektiği. Yani hem bizim bağlı olduğumuz, imza attığımız uluslararası sözleşmelerde ve anlaşmalarda bu insanların, şu gördüğünüz insanların dışarıda olması gerekiyor. Hem de Türkiye'deki mevcut yasalar gereğince bu insanların acilen tahliye edilmesi gerekiyor. Yani şunun altını çizmek istiyorum. Bu insanlar yasalar böyle emrettiği için içeride değiller. Yasalara rağmen ısrarla içerideler. Az önce Rana'nın bahsettiği İsmet Özçelik, e, Birleşmiş Milletler'in İsmet Özçelik Karaman kararı var. Artık tarihe geçmiş. Orada belirtilen karara rağmen bu kadar hasta ve isnat edilen hiçbir suçun gerçekliğinin olmamasına rağmen tutulan insanların bırakılması gerekiyordu. Yani biz bu sergimizde işte insanların aklına gelen acabanın ortaya konulması adınaydı. Resimleriyle, bilgileriyle Türkçe, İsveççe anlatmaya çalıştık. Yani bütün bu ulusal, uluslararası yasalara, sözleşmelere rağmen hem de bu pandemi döneminde, bak e, Rana bahsetti, pandemide ısrarla koğuşlarda tutuldu. Dünyanın birçok yerinde en ağır suçlara bulaşmış kriminal suçlar dahi bırakıldı ki yaşam hakkı bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesinde en temel haktır. İhlal edilmemesi için insanlar tahliye edilmişti. Türkiye'de adi suçlar serbest bırakıldı ama siyasi suçlar, yani hiç kimseye bir kötülüğü olmamış, sadece de siyaseten suçlanmış insanlar bütün pandemiye rağmen yüzlerce insanın, çok sayısını tam net bilemediği insanlar ölmesine rağmen tutulmaya devam edildiler. Bu bir soykırımın bir aşamasıdır zaten. İnsanları e, bizzat gaz odalarında öldürmesen bile ölmesi için gerekli şartları oluşturma. E, işte bu sergimizde tekrar bir dikkatleri çekme, bu ihlalleri örneklerle göz önünde bulundurmaya çalıştık. İşte bu geliniz hepimiz bu cezaevlerinde, Türkiye'deki cezaevlerindeki hastalara, engellilere, kadınlara, çocuklu annelere, kadınlara bir ses olalım ve güçlü bir şekilde bırakın yaşasınlar deme için bir araya gelmiş olduk. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi herhalde bununla ilgili workshop'ta sonrasında bir değerlendirme olacaksa ben bırakayım.